O da yani çok saçma sapan bir yerde oturuyormuş. Hiç bilmediğim yerlere geldim. Şu otobüs durağındayım. Şimdi iskeleye gideceğim. Otobüs bekliyorum. Burada da Mardin Seyahat. Mardin'e gidiyormuş buradan ya otobüsler. Çok şaşırdım. Mardin'e gidiyormuş otobüsler. Tam istediğim gibi, tam bedenimde. Müthiş. Alayım mı? Bu arada döner yemek istiyorum. Nedir bu benim fakirlik ya? Niye hep döner yemek istiyorum? Hava da karardı. Böyle allık süreli. <laughs> İlk defa görüyorum yani. Genelde dur ya bak, telefonun kamerasına bakıyorum, abartıyorum bak. Nereye gidiyorsun dedim. Çarşıya gidiyorum. Beni bırakır mısın dedim. Yok dedi, ben nerede indiriyorsam orada bırak, orada ineceksin dedi. Ben nereye gidiyorsam sen de oraya gideceksin dedi. İskeleye gideceğim inşallah, o taraflardan geçiyorum. Selam. Bu önümüzdeki iki gün izinliyim. Yani çok boş vaktim var. Sonunda istediğim bu boş vakitlere sonunda sahip olabildim. Şimdi dışarıda hazır güneş varken bu havayı kesinlikle kaçırmak istemiyorum. Hemen dışarı çıkıp böyle kulağımdaki küpelerin hepsini iş yerinde düşürdüğüm için bakın hiçbiri yani haçlı maçlı küpelerim vardı şurada. Şimdi o kadar uykum geldi ki spora gittim geldim. Kendime kahve yaptım. Bu arada kombinimi göstereyim. Şöyle bir şort eteğimiz var. Bu da üstümde iç çamaşırımın gözüktüğünün farkındayım ama bu kıyafetin özelliği bu. Gözüküyor yani. Yapacak bir şey yok. Zaten deri ceketimi giyeceğim üstüne. Eski e, vloglarıma geri döndüğüm için çok mutluyum. Vücudumun inceldiği gibi keşke göğüslerim de hemen küçülse. <laughs> Ama küçülmüyor. Aslında küçülüyor da siz fark etmiyorsunuz. Ben fark ediyorum. Bugün spor salonunda hocam bana dedi ki, hoca benimle konuşmaya geldi. Ben ilk önce sordum. Hocam dedim, ben dedim zayıfladım fark ettiniz mi dedim. O da dedi ki evet dedi, incelmişsin dedi. Hani böyle üstüne basa basa hani zayıflamışsın kelimesi yanlışmış gibi sanki. Evet dedi, incelmişsin falan dedi. Hocam dedim ağırlık kaldırmaya başladım. Ben önceden full kardiyo yapıyordum, işte yanlış yapıyordum. İlk spora başladığımda, salona ilk gittiğimde ben hocaya dedim ki bana program yazar mısınız dedim. Hoca dedi ki işte ağırlık da kaldırman lazım. Ben dedim ki ben ağırlık kaldırmak istemiyorum. Sadece kardiyo yapmak istiyorum dedim. O da dedi ki ağırlık kaldırmadan zayıflayamazsın ki dedi. Ben de <laughs> yaptım hocaya. Aradan şimdi dokuz ay geçti. üç altı dokuz aynen. Ve hocaya dedim ki hocam dedim siz dedim ilk spora başladığımda bana söylemiştiniz, hatırlıyor musunuz dedim. Evet dedi, şimdi mi dedi dank etti falan dedi. Evet hocam tecrübe etmem gerekiyormuş demek ki dedim. Ben dedi sana söylemiştim en başta dedi. Evet hocam ama yine tekrar tekrar söyleseydiniz ben yine anlamazdım, kendi bildiğimi okurdum. Benim tecrübe etmem gerekiyormuş demek ki dedim ve dokuz ay sonra ancak anlayabildim dedim. Hani artık baktım kardiyo ile zayıflayamıyorum, hiçbir sonuç göremiyorum. Dilara'cığım çok burada çok farklı çıkmış ya. Çok küçük burada. Annesinin de fotoğrafı var bende.
Ay dur, şunu düşürdüm. Bu da erkek eski erkek arkadaşımla gittiğimiz ilk sinema bileti. Bunu da saklıyorum. Yes, geldim. Fondötenimi sürdüm de geldim. Çünkü sürmem biraz uzun sürüyor. Şimdi far süreceğim hocam. Far paletim şu. Ama burada influencer şeysi yapmıyorum. Tabii ki buradaki beyaz şeyi kullanacağım. Bakın zaten bu ikisini kullana kullana. <laughs> Aslında şunu da mı kullansam diyorum, biraz parlayalım. Neyse, şimdilik değil. Yani iki üç gündür, hatta çok uzun zamandır aslında araştırıyorum da American Horror Story'nin sezonlarını anlatacağım. Yani çok sevdiğim, buraya bakarak yapacağım. Çok sevdiğim bir dizi olduğu için kendisi American Horror Story, bayılıyorum. Onun videosunu çekmek için hazırlıklar yapıyorum. Videonun hazırlık aşaması bitti. Sadece çekme aşaması kaldı ve eminim çok da uzun bir edit aşaması olacak. Çünkü çok fazla sahne, çok fazla müzik, çok fazla geçiş koyacağım. Çünkü bu diziyi çok seviyorum ve bende tişörtü de var. Hatta bu sabah tişörtüne kahve döktüm ve o kadar üzüldüm ki. Diyorum ki eğer geldiğimde hava kararmamışsa American Horror Story'nin videosunu çeksem mi? Çünkü bugün işlerim yetişmiyor ya, Allah belasını versin. Yönetici aradı. iki üç gündür aidat vermedim. İşte ben geldi, bende para yoktu. O geldi, ben işteydim falan filan. Denk gelemedik yöneticiyle bir türlü. İki gündür adam beni arıyor. Para para da doksan lira yani. Çok sinir oldum ya. Bir doksan lira için bir sonraki ay öderim, sonraki ay öderim. Ben bir de kafaya taktım bugün bunu. Şimdi gidip ev, yöneticinin evi, evine, evini de bilmiyorum nerede olduğunu. Bana sokağın, caddeyi, apartman numarasını falan söyledi. Ko- kurye gibi nasıl bulacaksam ben de. Neyse, Google Maps'ten bakıp bulacağım. Şimdi işte onun evine gideceğim. İlk önce bankaya gidip para çekmem lazım. Sonra onun evine gitmem. Sonra çarşıya gidip alışveriş yapmam lazım. Kaban bakmam lazım. Hepsini yapabilir miyim? Eve geldiğimde de hava aydınlık olur mu bilmiyorum. Ve o yüzden çok sinirliyim. Neyse, yine de her şey istediğim gibi gidiyor. Ne kadar yavaş aksa da olmazsa yapacak bir şey yok. Yine video hazırlığı yaparım. Yarına iki tane video çekerim. Yarına hangi bir işimi yapacağım? Arkadaşımla mı buluşacağım? Kaban bakmaya A V M'ye mi gideceğim? Ee, bu seneki montumla devam ederim ama yeni mont istiyorum. Yeni böyle farklı tarzımı değiştirmek istiyorum artık. İnsan sürekli her sene aynı montla olmak istemiyor yani. İki senedir, üç senedir aynı montla geziyorum. Kaban almak istiyorum böyle. Mont değil de kaban. Pinterest kızları gibi böyle olmak istiyorum. Olabilir. Neyse, ben bir eyelinerımı çekeceğim. Siz bana bakarken ben eyeliner çekemiyorum. Hemen aynaya bakıp çekeceğim. Size eyeliner çekeceğim dedim. Yalan söyledim. Bakın ne yaptım. <laughs> Sadece rimel sürdüm ve e, şuralarımı da biraz aydınlattım. Anam çok abartmışım. Bilmiyorum. Nana Hera'da görmüştüm. <laughs> O yüzden hoşuma gitti. Eyeliner çekmek istemedim. Böyle daha beyaz. Hani böyle üstünde beyaz ya, daha böyle beyaz soft durayım dedim. Yumuşak dursun dedim.
Biliyorsunuz ki bunu yeni keşfettim. Şu rengi alıyorum allık olarak. Sürüyorum. Ateş oluyor. Bayılıyorum. Çok güzel. Böyle allık süreli. <laughs> İlk defa görüyorum yani. Genelde dur ya bak, telefonun kamerasına bakıyorum, abartıyorum bak. Neyse abart. Benim canım bugün abartmak istiyor her şeyi. Abartacağım da. Aslında bugün çok koyu bir makyaj yapmak istemiştim. American Horror Story'nin araştırmasını yaparken yine bir karanlık şeylere daldım. Bir karartmak istedim makyajımı ama bembeyaz oldum yani. Bu nasıl bir karartmak? Hayatımı karartmaya çalışıyorum, yine beyaz oluyorum. Ama gerçekten benim bu hayattaki şeyim de böyle ya. Şansım da böyle. Böyle her işim hep rast gidiyor yani bir de. Böyle değişik bir şey durumundayım. Hemen bir rujumu alayım. Dudaklarım kurudu bu arada. Havalar soğudu ya birkaç gündür. Saçlarımla da hiç oynamadım. Hiç uğraşmadım. Aslında bir kadında en önemli şey saç, biliyor musunuz? Makyajım falan derken saçlarla hiç normalde kıvırır falandım ya da düzleştiririm. Ama önemli bir şey, bir yere gideceğim zaman yaparım bunu. O kadar çıtır ki. İki tane saç kremini karıştırıp kullanıyorum. <laughs> Anca kendine geliyor yani. O kadar çok üst üste boyadım ki. Duştan sonra hayatta açamıyorum yani. Böyle sindi bebek gibi gezen saçlı kızları, böyle platin sarısı falan. Onlar nasıl bu kadar bakımlı geziyorlar ben şaşırıyorum yani. Bir gün durdurup yolda soracağım saçınız nasıl bu kadar volümlü, hacimli duruyor diye. Hı. Kombinimiz bu. Bol siyah bot giyeceğim şimdi. Hadi yüzük takalım. Ben gold seviyorum arkadaşlar. Mesela benim arkadaşım Dilara da gümüş seviyor. Ben gold seviyorum. Şimdi yöneticiye parasını verdim, aidatı. O da yani çok saçma sapan bir yerde oturuyormuş. Hiç bilmediğim yerlere geldim. Şu otobüs durağındayım. Şimdi iskeleye gideceğim. Otobüs bekliyorum. Yönetici de bana ceviz verdi <laughs> ve çok mutlu oldum. Çok sevindim. Çünkü cevizi çok severim. Salatalara koyarım. Yalnız makyajımı da çok abarttığımı fark ettim ya. <laughs> Biraz gereksiz abartmışım ama olsun, bugün abartma günü, bugün abartma günü ilan ediyorum. Her şeyi abartacağım. Yönetici e, yöneticiliği bırakıyormuş bu senenin sonunda. Bana dedi ki sen yapar mısın? <laughs> Dedim ki ben yapamam, siz ne yapıyorsunuz ki falan dedim. Aidatları toplayıp temizlikçi kadını ayarlıyor. Ne yapıyor ki başka bence? Ben de ben yapamam dedim. beş dakikadır bekliyorum. Bence buradan otobüs geçmiyor yani. Karşı duraktan geçiyor ama buradan da geçiyordur o zaman ama niye hala geçmedi? Bir de şu an dört buçuk falan, tam böyle otobüslerin kalabalık olduğu saatler, hiç hoşlanmıyorum. Ya şu anda çok komik bir şey oldu. Tam otobüs durağında bekliyordum, tamam mı? Bir tane arkadaşım geldi. Böyle arabanın camını bir indirdi, tamam. Ben de diyorum ki ya diyorum otobüs durağında niye diyorum bu park ediyor falan diye sinirleniyordum tam. Camı bir indirdi, bir gördüm arkadaşımı.
Dedim. <laughs> Şok oldum onu görünce. Nereye gidiyorsun dedim. Çarşıya gidiyorum. Beni bırakır mısın dedim. Yok dedi. Ben nerede indiriyorsam orada bırak, orada ineceksin dedi. Ben nereye gidiyorsam sen de oraya gideceksin dedi. İskeleye gideceğim inşallah, o taraflardan geçiyordur. Şimdi indi, bir işini hallediyor. Şok oldum. O da benim iş yerime gitmiş. Bakmış ben yokmuşum. Bugün Büşra yokmuş falan demiş böyle. Tam dedi bunu söyledim, çıktım yola dedi, seni gördüm dedi. Aradığım kişiyi işte buldum dedi. Aldım küpelerimi. Gidiyorum. Şöyle biraz çarşının içine doğru bir girsem. Burada da Mardin seyahat. Mardin'e gidiyormuş buradan ya otobüsler. Çok şaşırdım. Mardin'e gidiyormuş otobüsler. Burada da bir saat kulemiz var. Ay çok kalabalık. Bu kalabalığın içine de girmek istemiyorum. Ay aslında kitap mı alsam? Kitap da alabilirim okumak için. Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım. Müthiş, çok güzel. Tam istediğim gibi, tam bedenimde. Müthiş. Alayım mı? Şimdi arkadaşımı bekleyeceğim. Acıktım. Arkadaşıma mesaj attım. Dedim ki ben gariban gibi tek başıma yemek yemek istemiyorum. Gel beraber yiyelim dedim. O da Kepez'deymiş. <laughs> Geliyor. Onu bekleyeceğim. Yemeyeceğim. Aslında çok acıktım ama onu bekleyeceğim. Ee, döner yemeyi düşünüyorum. Sağlıklı bir şey yemeyi düşünmüyorum. Şimdi gidip öğretmen evine oturacağım. Çay içeceğim. O da Kepez'den gelecekmiş. Duş alacakmış. Öyle gelecekmiş beyefendi. Oturayım bekleyeyim sıcak sıcak. Hava soğuk çünkü altımda da kilotlu çorap var. İnce. Çay söyledim. Arkadaşımı bekliyorum. Hala duş, duşunu alıp gelecek. Kendi çay söyledim, oturdum. Fakir gibi. E, ama hiç de çay içesim yok. Çünkü geçenlerde bir tane arkadaşım buradan çay içmiş. Şu bardaklardan. Ağzının içi hastalanmış mı, ateşlenmiş mi, öyle bir şey olmuş. O yüzden ben de valla içtim ama hiç içimden gelerek içmedim yani. E, yaklaşık bir yedi dakika sonra bir saat olacak. Arkadaşım bir saate gelirim dedi. yedi dakika sonra gelmezse buradan kalkıp gidip yemek yiyeceğim, yemeği söyleyeceğim dedim. Diyeceğim o zaman gel hadi. Bu arada döner yemek istiyorum. Nedir bu benim fakirlik ya? Niye hep döner yemek istiyorum? Hava da karardı. Yoldan gelen geçenlere bakıyorum. Hala göremedim. Bekletilmekten hiç hoşlanmam. Hiç, ama ben dedim. Ben seni beklerim. Sen git duşunu al gel dedim. Aptallık bende mi acaba diye düşünüyorum. Bir tane çayla kaldım burada. Sıkıldım ya. Edit yapıyorum ben de. Edit'i de bitirdim. Hani onu bile yaptım yani. Manzaramı göstereyim size. Utanıyor mu benden? <laughs> Selam millet. Uzun zamandır çekmek istediğim bir video vardı. American Horror Story'nin dizi yorum videosu. Az önce onu çektim ve çok mutluyum. Uzun zamandır istiyordum. Çok uzun zamandır notlar aldım, aldım, aldım. Neredeyse bir senedir bekliyordu yani. Şimdi çektim. O yüzden kendimi çok huzurlu hissediyorum. Merhaba. Sen kimsin? Bizim buraya misafir mi geldin? Ha? Seni evime alayım mı? Kendini sevdiriyor ya, yattı. Hey. Kocaman bir şey bu. Simit aldım, şimdi eve gidiyorum. Çay ve sucuklu yumurtayla beraber çok güzel bir kombin olacağını düşünüyorum. Yağmur yağıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu anda ekranım çok ıslandı. <laughs> Ay, çok romantik bir gün oluyor ve bugün iki gündür izinliyim. Bugün ikinci günüm iznimin. Biraz ıslandı telefonum. Kamerayı silelim. Ben iki gün işe gitmemek bana şu an o kadar iyi geldi ki anlatamam yani. Uzun zamandır buna ihtiyacım varmış. Ee, kendimi çok mutlu ve yani işe gitme stresi olmadan çok rahat hissediyorum. Dünyanın en güzel hissi yani. <laughs> Uzun zamandır yaşadığım en iyi hislerden biri. Biraz da böyle romantize ediyorum. Yağmur da yağıyor şimdi. Romantik bir gün oluyor bugün. Koşuşturmadan, ay gözüme bir şey girdi ya. Koşuşturmadan istediğim videoları çekebildiğim bir gün oluyor.